Bolu İl Jandarma Komutanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü'nde görev yapan Kıdemli Başçavuş Muzaffer Yılmaz sabah saatlerinde evinde kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi. Bolu İl Jandarma Komutanlığı'nda hayatını kaybeden Jandarma Astsubay Muzaffer Yılmaz için tören düzenlendi. Törene Bolu Valisi Erkan Kılıç, Garnizon Komutan Vekili Piyade Albay Merdin Kışkan, İl Emniyet Müdürü Saadettin Aksoy, İl Jandarma Komutanı Albay Haluk Saygılı ile protokol üyeleri katıldı. Tören alanına gelen Yılmaz'ın ailesine mesai arkadaşları başsağlığı diledi. Törenin ardından Yılmaz'ın cenazesi defnedilmek üzere memleketi Karabük'e gönderildi.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Fek! Avza! Selam! Dur!
Dikkat!
Bizler seni istediğimiz gibi Rab bulduk. Sen de bizleri istediğin gibi kul eyle. Habibine layık ümmet eyle. İslam'a, Kur'an'a, Müslümanlara, bu vatana, bu millete.
Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Cenaze bıraktım.